Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Eylül 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay yaratıcılık sektörünüze geçiş yapacak. Tabii çocuklarla ilgili de aynı zamanda bu alan. Kendinizi bir çocuğun gözünden görmek, çocuk sahibi olmak, çocuklaşmak aslında belki de öyle de denebilir. Güzel bir ay aslında sizler adına, coşkulu bir ay. Ama öte yandan tabii ki bir takım hedefleriniz de var. Bu hedeflere ulaşmak için yerine getirmeniz gereken çok ağır bir takım yükümlülükler de olacak Eylül ayında. Bu nedenle ne kadar kendinizi projenize, işinize ya da şu an meşgul olduğunuz olay her neyse ona adamanız ya da ne kadar organize olmanız gerektiğini biraz daha iyi anlayacaksınız. Tembellik yapmamanız gereken bir aydasınız. Her ne kadar içinizdeki çocuk böyle dışarı çıkmak <laughs> istese de maalesef zaruri olan şeyler biraz bunu baskılamanıza neden olabilir. Çok çalışmanız gerekecek çünkü mevcut varlıklarınız ile ilgili bir takım kaoslar yaşayabilirsiniz. Eylül ayı biraz daha kendinizi göstermek ve hedeflerinize ulaşmak için çok ilginç fırsatlar da önünüze getirecek. Odaklanacaksınız, iyi bir planınız olacak ve bulunduğunuz yolu takip etmek için de yeterli motivasyona aslında sahip olacaksınız. İyi bir iş çıkaracaksınız aslında. Bu nedenle üstleriniz tarafından gerçekten desteklenebilir ve takdir görebilirsiniz. Hatta üzerine çalışmayı hayal ettiğiniz bir proje varsa bu projeye atanabilirsiniz ve çalışmayı gerçekten sevdiğiniz bir departmana taşınacağınız için çok da mutlu olabilirsiniz. Ama buna rağmen sizler kendinizi yine de biraz depresif ve motivasyonsuz hissedebilirsiniz. Çünkü zaten bu yıl oldukça yorucu geçti. Ocak ayından bu yana böyle gerçekten sonsuz bir zaman geçmiş gibi gelebilir sizlere. Bu olumsuz duygular hayatın tüm yönlerini etkileyebilir. Bu yüzden onları çok dışarı çıkartmamalı. Hatta gerekirse eşinizden ya da arkadaşınızdan yardım almaya çalışmalısınız. Ama olumsuzluklardan yine de kaçmamanız ve bunların geçmesini beklemeniz, hatta yüzleşmeniz olayları biraz daha kısa vadede halletmenizi sağlayacaktır. Eylül ayının başlamasıyla birlikte enerji rezervlerinizi yavaş yavaş tükettiğinizi hissedebilirsiniz ve her şeyin normale döndüğünü göreceksiniz. İş ve romantik ilişkilerinizde çok büyük bir heyecan beklemeyin. Zamanınızı biraz daha ailenize ayırın. Bu ay yakınlarınızın biraz daha desteğine belki ihtiyaç duyabilirsiniz. Onların da sizin desteğinize ihtiyacı olacaktır. Ve karşılıklı kırılganlık sizi biraz daha yakınlaştırabilir. Boğa burcu olduğunuz için biraz daha ekstra motivasyon ve yaşamdan zevk alma olayı önemli sizler için. Bu yüzden yaşadığınız ve geçirdiğiniz, ailenizle geçirdiğiniz anların biraz daha kıymetini bilmeniz gereken bir ayda olduğunuzu söyleyeyim en başında. Şimdi Eylül 2021 aşk ile ilgili iyi bir notla başlıyor sizler adına. 5. evinizde Merkür ve Venüs'ün varlığı aşk ilişkileri için çok güzel. Aşk ve romantizm gerçekten iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir durumda. Ayrıca birbirinizle daha kaliteli zaman geçirmek için de fırsatlarınız olacak. Karşılıklı çekim gücünüz artabilir, güveniniz artabilir. Partnerinizi romantik bir kaçamak bile planlayabilirsiniz ama durumlar değişebilir. Ve Mars ve Güneş 5. evinize geçtiğinde bir takım zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu da sizin ve sevgiliniz arasında bir çatışma ihtimali olduğunu ifade eder. Biraz daha sabırlı olmaya ve çatışmaları karşılıklı olarak çözmeye çalışmanız sizin için iyi olacaktır. Evliler yine zorlu bir ay sizleri bekliyor. Jüpiter'in 7. evdeki varlığı yaşam partnerinizin davranış biçimini anlamanızı biraz zorlaştırabilir. Eşinizin davranışını biraz anlamakta zorluk yaşayabilirsiniz. Ve bir takım yanlış anlaşılmalar da Eylül ayı boyunca evliliğinizin bir parçası olarak kalabilir. Tabii siz birlikte olduğunuz kişiyi, yani eşinizi memnun etmek için biraz daha geri adım atabilir. Biraz daha alttan almak isteyebilirsiniz. Egonuzu işin içine karıştırmayın derim. Yoksa bütün ay boyunca gerçekten çatışıp tartışacaksınız, onu da söyleyeyim. Ayın ikinci yarısında romantizm, heyecan, tazelik biraz daha hissedeceğiniz şeyler olacak. Yine aşk ortaklıklarında birçok uzun vadeli değişiklik olacaktır. İnsanlar karizmaları tarafından aşk arkadaşlarına biraz daha çekilebilir. Yani karşınızdaki kişiyi biraz daha karizmatik bularak ona biraz daha böyle akmak isteyebilirsiniz. Bunun haricinde evli olanlar biraz daha yenilikçi ve heyecan verici şeyler deneyimlemek isteyebilirler. Ya da hamilelik fikri belki Eylül ayında size biraz daha yakın gelebilir. Yine bekar olan boğalar ayın ikinci yarısında birlikte olacakları insanla bir birlikteliğe aslında başlayabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Tabii yine de bir ilişkiye girip girmemek size kalmış durumda. Karar veremiyorsanız bir arkadaşınızdan da bu konuyla ilgili tavsiye alabilirsiniz. Şimdi aşk konusunda boğalar için birçok ilginç zaman dilimi olacak demiştim. Merkür ve Venüs 7. evinizde 14 Eylül'de Koç ile birlikte romantik ilişkilerdeki iletişim biraz teşvik edecek. Aynı zamanda yine ayın 7'sinde Merkür ve Venüs geçişi arasındaki etkilenme yani sizden daha büyük olan ve daha entelektüel olarak farklı olan ve ya da daha entelektüel olan ve fiziksel açıdan da böyle çok imrendiğiniz biri ile birlikte bir ilişkiye başlayabileceğinizi işaret ediyor. Ama aile ile ilgili bir takım sıkıntılar olabilir. Biraz buradaki hesapları halletmeniz lazım. Hiçbir şey beklemeden cesur olarak istediğiniz şekilde istediğinizi izah etmeniz lazım. Onların bir şeyleri anlamasına mahal vermeden siz kendinizi direkt izah ederseniz aileyle olaylar çok daha güzel olacak Eylül ayı boyunca. Şimdi ekonomik olarak bakacak olursak, Düzenli gelir kaynaklarınız bozulmadan kalıyor Eylül ayında, onu söyleyeyim. Hatta bununla birlikte bir takım yeni kaynaklar da oluşabilir. Çok kısa bir süre sonra da gezegenlerin konumu zaten değişecek. 6 Eylül'de Mars gezegeni 5. evinize giriş yapıyor. 17 Eylül'de de Güneş aynı eve girecek. Sonuç olarak çok büyük miktarda karlar elde edebilirsiniz. Çok büyük kazanabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Özellikle devlet sektöründe bir ayağınız varsa devlet sektöründen fayda elde etme şansınız çok yüksek. Tüm ay neredeyse Eylül ayı boyunca, yani birinden sonuna kadar öyle söyleyeyim, parasal avantajlarla dolu çok güzel etkiler var. Ayın ikinci yarısı da bir takım masraflar olabilir ama yine de o kadar kazanacaksınız ki yani hiç endişelenmenize gerek yok, öyle söyleyeyim. Özellikle işte bir takım ticaretle uğraşıyorsanız, ihracat, ithalat yapıyorsanız yeni iş girişimlerine başlamayın. Sadece onu söyleyebilirim. Yeni yatırımlar yapmayın. Daha böyle olayları rölantide tutmanız gereken bir aydasınız. Yani yatırımlarınızı başka yerlere kaydırmayın. O size biraz para kaybettirebilir çünkü. Mevcut işinizde çok çalışırsanız çok kazanacaksınız. Başka bir şey yapmayın bu ay, öyle söyleyeyim. Şimdi kariyer olarak baktığımızda gerçekten güzel bir ay. İş yeri ortamı çok uyumlu sizler adına. İş arkadaşlarınız ve kıdemli olan diğer arkadaşlarınız, onlarla olan ilişkileriniz çok samimi. Hedeflerinize birlikte ulaşacaksınız, birbirinizi destekleyeceksiniz. Pek çok yeni fırsat elde edebilirsiniz birbirlerinizin becerilerini göstermek adına. Gerilimden ve stresten biraz arınmış bir ortamda biraz daha uğraşlarınızı sürdürme şansınız olacak. Bu bağlamda da beklenen kazanımları gerçekleştireceksiniz. Yani kısacası kariyer anlamında gerçekten güzel etkiler var. Spesifik olarak konuşursak da ayın başlangıcı çok güzel. Burcunuzun 10. evi Güneş ve Jüpiter tarafından yönetilecek bu dönem ve bununla birlikte Mars da Jüpiter'e açı yapacak ve ilgili gezegenlerin konumları da özellikle hükümetle ilgili iş beklentileri olanlar için çok güzel. Kartlarda yine maaş zammı ve birlikte bununla beraber terfiniz var. Ayrıca istediğiniz bir yere de transfer olabilirsiniz sevgili boğalar. Gerçekten kariyer ve şey çok çok iyi, öyle söyleyeyim. Parasal fırsatlar çok iyi, iyi değerlendirin bu ayı. Şimdi sağlık anlamında boğalar zaten aslında çok sabırlıdır ama biraz sabırsız ve huzursuz olacaksınız bu ay. Bu da sizin sinir sisteminizi biraz etkileyebilir. Aslında farkında olmadan çok sinirli ve agresif de olabilirsiniz. Bir süredir uğraştığınız benlik saygısıyla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Kim olduğunuzu kabul etmeyi, kendinizi önemsemeyi ya da yaptığınız hatalar için artık başkalarını suçlamamayı biraz daha öğrenmeniz lazım. Bu sizin bu ay almanız gereken ders aslında, öyle söyleyeyim.
Ayın başında sağlık anlamında gayet iyisiniz aslında. Herhangi bir sağlık sorunu olmayacak. Ayın ilk yarısı olumlu. 6 Eylül'de Venüs'ün geçişte burcu 6. evinize geçiş yapıyor Venüs. 22 Eylül'de de Merkür de aynı eve giriyor. Bu yüzden de ayın ikinci yarısı belki biraz sağlık sıkıntıları olabilir. Ama onları da atlatacaksınız. Daha çok sindirim sistemiyle ilgili sevgili boğalar. Çok yemeği sevdiğiniz için olabilir mi acaba? Soru işareti. <laughs> Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Gerekirse diyet ve egzersiz yapın diyorum. Evet, Ekim'de yine görüşeceğiz. Eylül bu kadar. Ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.